Diyeceğiz. Tabii. Ee, Çağlayan Silivri hattında ciddi bir çatışma yaşandı bugün. Özel yetkili mahkemeleri kaldıran yasadan sonra gelecek tahliye kararları sürpriz olmayacaktı ama Silivri'deki Ergenekon Mahkemesi'nden çıkan karar tam bir sürpriz oldu. Çünkü on üçüncü Ağır Ceza Ergenekon sanıklarının tahliye taleplerini reddetti. Peşinden de bir mahkemeler savaşını andıran gelişmeler yaşandı.
Tutuklulukta beş yılı dolduran Ergenekon sanıkları ve avukatlarının gözü kulağı Çağlayan Adliyesi'nden gelecek haberdeydi. Çünkü avukatlar tahliye taleplerini Çağlayan'daki mahkemelere sunmuşlardı. Kararı da o mahkemelerden bekliyorlardı. Ama kimsenin beklemediği haber Cuma günü resmi gazetede yayımlanan kanunla kaldırılan Silivri'deki özel yetkili on üçüncü Ağır Ceza'dan, namı diğer Ergenekon Mahkemesi'nden geldi. Çağlayan'daki mahkemeler talepleri görüşürken on üçüncü Ağır Ceza otuz beş sanığın tahliye taleplerini reddetti. Mahkemenin cezaevi yönetimine yazı yazarak beş yıldan uzun süredir tutuklu olan sanıklardan tahliye talebi topladığı ortaya çıktı. Red kararı da o talepler üzerine verildi. on altı sayfalık red gerekçesinde gündemi yerle bir eden açıklamalar vardı. Başkan Hasan Hüseyin Özese özel yetkili mahkemelerin meclis tarafından kaldırılması anayasaya aykırı dedi. Anayasa Mahkemesi'ne iptal başvurusu yaptıklarını açıkladı.
Bir Ceza Mahkemesi.
Hemen peşinden H S Y K'nın açıklaması geldi. Kurul on üçüncü Ağır Cezayı yetki gaspı yapmakla suçladı. Mahkemeler meclis tarafından kurulur, meclis tarafından kaldırılır dedi. Özel yetkili mahkemeleri kaldıran kanunla on üçüncü Ağır Cezanın yetkisinin de bittiğini duyurdu. Mahkemeler Anayasa Mahkemesi'ne gidemez diye de ekledi. Üstüne bir de Anayasa Mahkemesi'nden açıklama geldi. Yüksek Mahkeme bize ulaşan bir başvuru yok dedi. Bu arada Çağlayan Adliyesi'nden de tahliye haberi geldi. yirmi birinci Ağır Ceza Mahkemesi üç Ergenekon sanığı Tuncay Özkan, Levent Göktaş ve Sedat Peker'in tahliye talebini kabul etti. Sonraki saatlerde listeye Kemal Kerinçsiz ve başka isimler de eklendi. Silivri cezaevi önünde toplanan kalabalık büyümeye başladı. Günün sonunda geriye Türkiye'nin içinden geçtiği olağanüstü zamanlara yakışır bir tablo kaldı. Savcıyla polisten, savcıyla jandarmadan, hatta savcıyla savcıdan sonra hakimler de karşı karşıya geldi. Silivri'deki özel yetkili adaletin karşısına Çağlayan adaleti dikildi.